Trakya TV hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu an güneşten dolayı göremiyorum kimseyi. Kamerayı bile... Ha, şu an güzel. Evet arkadaşlar. Avlu burası, bizim evin avlusu. Köye geldik, piknik yapacağız. Amcamlar geldi Almanya'dan, o yüzden planda değişiklikler oldu. Bugün bu videoyu koyuyorum. FIFA 17 gelecekti normalde. Ki onu çektim de yani. FIFA 17 çektim. Editleme aşamasında kalktık geldik buraya. Piknik yapacağız. Yarın EPB videosu gelecek. Ondan sonra pazartesi FIFA 17'yi koyarım. Sonra haftanın 4 günü video gelecek. Artık birazcık bekleyeceğiniz yani bir gün daha. Siz ne yapıyorsunuz? Bak köye geldik. Bak şimdi nasıl köyler muhabbetleri gör. Şimdi Edirne'nin köylerini de tanıtacağım size. Burası Domurcalı köyü. Rakım bilmiyorum ne kadar. Umarım her şey güzel geçer. Doğayla iç içeyim şu anda. Piknik yapacağız. Bizimkiler içecek tabii. Çekizleyecekler kafayı. Arabayı ben kullanacağım. Tabii onu ben kullanacağım. Neyse gençler. Hadi görüşürüz. Hepinizi seviyorum. Yarın görüşürüz APB Reloaded'da. Hoşçakalın.